Muhasebeciler Derneği'nde verilen seminere Altıeylül Belediye Başkan Yardımcısı İsmail Çoban, belediye meclis üyeleri, öğretim üyeleri ve vatandaşlar katıldı.
Hepiniz hoş geldiniz.
Yaptığı televizyon programlarıyla tanınan tarihçi Profesör Doktor Erhan Afyoncu, aile konusuna başlamadan önce Türkiye'yi ayakta tutan iki unsurun bulunduğunu belirterek bunların genç nüfus ve aile yapısı olduğunu söyledi.
Türkiye'nin bana göre iki tane önemli avantajı var diğer ülkeler arasında, dünya ülkeleri arasında. Birisi şu an için mevcut olan genç nüfusu. Yani bu önemli bir silah. Yani gelişmek ve kalkınmak için. Tabii 2050 yılında bu da yaşlanacak, bunu da söyleyelim. Yani eğer değişmezse bu gidişat gelirse 2050'ye kadar bir genç nüfusumuz var. Ondan sonra ikincisi de aile yapısı. Yani Türkiye'yi şu anda ayakta tutan en önemli iki tane hadise bunlar.
Erhan Afyoncu, Osmanlı döneminden bir yanlış algının olduğunu ifade ederek çok eşlik konusunu anlattı.
Burada hep bizde ön yargılar vardır. Bunlardan bahsedeceğiz. Bunların en başında ne gelir? Osmanlı İmparatorluğu zamanında işte çok eşli ve çok çocuklu aileler anlatılır. Yani birden fazla kadınla evlenen erkekler. Çünkü <laughs> Osmanlı döneminde uygulanan hukuk anlayışına göre 4 kadınla evlenebiliyor. Ve çok çocuklu aileler tabloları çizilir ama bunlar doğru değildir.
Konuşmasının bir bölümünde Balıkesir'in mahkeme kayıtlarından da bahseden Erhan Afyoncu bir çağrıda bulunarak Balıkesir'in toplumsal yapısının ortaya çıkması için 400 yıllık bu kayıtların neşredilmesi gerektiğini vurguladı.
Mesela Tokat'ın mahkeme kayıtları 1774'ten başlıyor. Ama Balıkesir'in mahkeme kayıtları 1590'lı yıllardan başlıyor ve 1600 civarında defter var. Zübeyde Yağcı Güneş üniversiteden benim öğretim üyesi arkadaşım ve birçok arkadaş burada çalışılıyor. Mesela ben belediyeye burada parantez içinde şunu söyleyeyim. Bunların değerlendirilmesi lazım. Yani Balıkesir'in toplumsal yapısının ortaya çıkması için bu sicillerin kullanılması, bu sicillerden kitaplar neşredilmesi ve bir kısmında bu sicillerin neşredilmesi lazım. Çünkü 400 yıllık Balıkesir tarihi orada yatıyor.